Merhaba arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi plazma kolyemiz hazır. Normalde kolyenin içerisine bu gans doldurulur ama ben nana kaplı metalimizi de koydum. Görmüş olduğunuz gibi. Nana kaplı metalimizin
Полагаю, затем появятся и
oluşması 2 güne aldı.
и забавные мультфильмы.
Anca bitti.
Причем украсить шумом музыкой,
Böyle sığdırdım içerisine. Sarmalları da çok önemli. Turpları vesaire vesaire.
ноты, заставляя звучать синтезатор. Есть даже возможность Короче говоря, художники,
Şimdi bunu bekleyince böyle bu içerisindeki gaz dibe çöküyor.
свои руки чудесным электронным создавать на экране
Kolye bu şekilde. Daha fazla
изображать.
plazma enerjisi
Но, как правило, на зарубежных
istiyorsanız bundan iki tane kullanmanız gerekiyor. Normalde ben şişenin boyutuna göre, bu kapsülün boyutuna göre yapabildim. Çünkü piyasada böyle ufak bir kapsül var. Tabii bu kapsül ne kadar büyük olursa iyi olur. Bunun bombeleri falan da var ama o hep bütün olasılıkları düşünün. Çünkü bombeli böyle yuvarlak, silindirik bir şekilde olursa üstüne yattığınızda kırılabilir ya da arkası açılabilir. Özel ip aldım bunun için. Çünkü çok böyle metal olanları mesela iz yapıyor. Beyaz penye giyiyorsanız mavi böyle bir renk yapıyor. En güzeli böyle bir ip ve kancalarını da yaptım. Görmüş olduğunuz gibi. Bu şekil. İsteyen bana ulaşabilir. Umarım kullandığınız yerde ya da amaçta sağlığınız tamamen bu kolye sayesinde iyileşeceğini umut ediyorum. Zaten bunun bütün etkilerini anlatmıştık bir önceki videoda. Gayet şık oldu. Çok fazla sırıtmıyor. Yani giydiğiniz zaman, yani bir taktığınız zaman ya da bir herhangi bir kıyafetin üzerinde şık durabilir. Ya da bunu mesela şöyle düşünün. İki tane bu plazma kolyesinden şöyle. Yan tarafına bir tane nazar boncuğu ya da bayanlar için kalp gibi bir şey. Onun yanına bir tane daha böyle bir plazma kolyesinden kullanılabilir. Daha fazla etki elde etmek için. Çalışmamız böyle arkadaşlar.
Bu hava kabarcığı da mutlaka olması gerekiyor. Çünkü bunun içerisine özel boncuk yaptırdım ben. Kameranın fokusu tam net olmayabilir. Bunun içerisine özel bir kapsül yaptırdığımı daha önceki videomuzda da söylemiştim. Şunun içerisinde yani sıvının tamamen sızdırmasını engellemek için. O yüzden ne yaparsanız yapın şu kapsül tamamen şu hava kabarcığı olmadan dolmuyor. Bu böyle beklediğiniz zaman, beklettiğiniz zaman hareket etmezseniz bu içerisindeki beyaz gaz dibe çöküyor. Bana göre bu oldu. Harika. İlk kolyeyi kendim için yaptım. Bunu ben takacağım şimdi. Teşekkürler.